Evet arkadaşlar, hepinize güzel ilçemiz Şefaatli'den sağ ol hocam. Allah razı olsun. Aleykümselam. Şefaatli ilçemizde Yörükhalı'da Kurban Bayramı kampanya, Kurban Bayramı kampanyası başlamış. Yörükhalı'da gerçekten harika, buraya gel uğramanızı isteriz. Güzel bir indirim var. Güzel bir konsept var. Abi görüyorsunuz burada. Bayram, Kurban Bayramı indirimi Yörükoğlu Halı'da. Abim gelsinler dedi. Her konuda pazarlık sünnet diyor. Gelsinler görsünler. Evlerinin güzel gibi, çiçek gibi Yörükoğlu Halı'dan halısıyla döşesinler diyor abim. Harika. Yok yok paspaslık. Abi metresine göre de veriyorsunuz değil mi? Metre karesine göre de veriyoruz. Evet, halılar da burada. Yörükoğlu halılar. Harika, gerçekten güzel. Overlock da yapıyor abim. Bunu da söyleyeyim. Şuna bak. Eski halı, tarih halılarınız varsa onlar da güzel arızasını gideriyor, işliyor. Bizler de Kabakini Postası olarak bayrama hazırlık, Kurban Bayramı'na hazırlık abim görüyorsunuz bak. Abim fiyatlar nasıl? Fiyatlar mesela fiyatlar.
Fiyatlar yüzde yetmiş indirimli.
Yüzde yetmiş indirimli. Abi süper ya. Gerçekten süper. Overlock yaptırmadan halı alsın ondan iyi değil mi?
Kampanyamız başlamış.
Kampanya bugün itibaren başladı. Bizler de güzel bu <laughs> kampanyayı şefaat takına duyuralım dedik. Akşam saat beşten sonra bir sürpriz olacak abimin. Yörükoğlu halı yerine eski e, köprübaşı karşısı
Gelen yana.
İskele A V M'nin yan tarafında muhteşem bir kampanya, yüzde yetmiş indirim. Buradan şefaat halkına duyurur. Bereketli olsun abi, sevgili abim. İsim ne abi senin?
İsim Aydın.
Aydın abi diyor ki Ünal Bey diye bayram kampanyası, bayram şekeri gibi kampanya yaptım diyor. Bizler de sizlere bunu paylaşıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Bereketli olsun. Hayırlı günler abi.